Herkese merhaba futbol müptelaları. Yeşil sahalara inanılmaz yetenekli futbolcular geldi geçti ve biz de onları seyrettik. Bazıları bizi futbol açısından mest etti, bazıları da futbolu çok erken yaşta bıraktı, onlara doyamadık. Biz de bu videoda futbolu erken bırakan 10 futbolcuyu ele aldık. Şimdi videomuza geçelim, iyi seyirler. İlk futbolcumuz Andrea Schürrle. 2014 Dünya Kupası'nda Almanya'ya şampiyonluğu getiren golün asistini yapan Andrea Schürrle, 29 yaşında futbola veda etti. Schürrle bir Alman dergisine verdiği röportajda futboldan artık keyif almadığını ve uzun süredir bırakmayı düşündüğünü kaydederek artık alkışa ihtiyacım yok yorumunu yaptı. Şu anda 32 yaşında olan Alman futbolcu kariyeri boyunca Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen, Chelsea ve Wolfsburg önemli Avrupa kulüplerinde forma giydi. Bir diğer futbolcumuz Daniel Agger. 2016 yılında Fenerbahçe'ye transfer olacağı şeklinde haberler çıkan Danimarka milli takımı kaptanı Daniel Agger 31 yaşında futbolu bıraktı. Danimarkalı stoper oyuncusu fizik olarak bir daha eskisi gibi olamayacağımdan dolayı futbolu bırakma kararı aldım açıklamasını yaptı. Şu anda 37 yaşında olan Daniel Agger uzun yıllar Premier Lig devi Liverpool forması giymişti. Roma, Inter, Juventus, Porto, Espanyol ve Boca Juniors gibi birçok büyük takımda forma giyen Pablo Daniel Osvaldo 30 yaşında futbolu bırakan futbolcular arasında. İtalyan futbolcu futbol oynayıp çok para kazanmak yerine mangal yapıp içki içmeyi tercih ettim diyerek futbola genç yaşta veda etti. 30 yaşından sonra müzik kariyerine devam eden eski futbolcu 34 yaşında futbola tekrar dönse de bir daha asla eski formunu yakalayamadı. Japonya futbolunun en önemli futbolcularından biri olan Hidetoshi Nakata, 2006 Dünya Kupası sonrası henüz 29 yaşındayken sürpriz bir şekilde futbola veda etti. Nakata, futbola karşı tutkumu kaybetmeye başladım diyerek erken yaşta veda etme sebebini açıkladı. Futbolculuk döneminde bir dönem saçını kırmızıya boyayan Nakata şu anda 45 yaşında ve moda ile yakından ilgileniyor. Manchester United efsanesi Eric Cantona sadece 31 yaşındayken futbolu bıraktı. Cantona, artık arkadaşlarımla dışarı çıkmak, istediğimi yiyip istediğimi içmek istiyorum. Futbol oynama arzum artık burada sona eriyor diyerek futbola veda etti. Cantona'nın futbolculuk kariyerinde tarihe geçen olaylar da mevcut. Manchester United Crystal Palace maçında kendisine küfür eden bir taraftara uçan tekme atan, bir dönem hapse de giren Cantona futbolculuk kariyeri sonrasında yönetmenlik ve oyunculuk yapmıştır. Kariyerinde arka arkaya 3 kez Ballon d'Or ödülü kazanan efsane Fransız futbolcu Michel Platini 32 yaşında futbola veda etti. Platini futbolu bırakma sürecini şu sözlerle açıkladı. Sampdoria'ya karşı bir lig maçı oynuyorduk ve birdenbire hızımı kaybettiğimi fark ettim. Ve kendi kendime tamam bu kadar dedim. Artık gol pozisyonlarına girecek hıza sahip olmasaydım oyunumu oynayamazdım. Tarihin en büyük futbolcularından sayılan Platini geçtiğimiz dönemlerde UEFA başkanlığı da yapmıştı. Barcelona, Ajax ve Milan formalarını giydiği dönemde Avrupa'da kazanılmadık kupa bırakmayan Frank Rijkaard, 1993'te ise altyapısından yetiştiği Ajax'a döndü. Son sezonunda Ajax ile hem ligi hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Rijkaard 32 yaşında futbola veda etti. Hollandalı futbolcu Rijkaard Bir dönem ülkemize gelmiş, Galatasaray Teknik Direktörlüğü de yapmıştı. Henüz 18 yaşında Şampiyonlar Ligi finalinde attığı golle Ajax'a şampiyonluğu getiren Patrick Kluivert, Milan ve Barcelona gibi büyük kulüplerde de forma giydi. Kariyerinde sayısız kupa bulunan Hollandalı santrafor henüz 31 yaşındayken futbola veda etti. Patrick Kluivert'in oğlu Justin Kluivert ise şu anda Valencia forması giymektedir. Arsenal altyapısında yetişen David Bentley, 2008 yılında 22 milyon euro karşılığında Tottenham'a transfer oldu. İngilizler tarafından büyük bir potansiyel olarak görülen oyuncu henüz 29 yaşındayken oyunun çok değiştiğini ve robotlaştığını söyleyerek futbola veda etti. Zinedine Zidane o kadar büyük bir futbolcuydu ki kaç yaşında futbolu bırakırsa bıraksın onun için erken olacaktı. Fransız efsane 2006 Dünya Kupası finalinde Marco Materazzi'ye kafa atarak oyun dışında kaldı ve 34 yaşındayken futbola veda etti. Futbol kariyeri sonrasında efsanesi olduğu Real Madrid'e teknik direktör olarak geri dönen Zidane çok sayıda kupa kazandı ve futbolculuğunun yanı sıra teknik direktörlüğünün de çok iyi olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. Evet futbol müptelaları, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olarak da bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.